Beyefendi üzerinizde metal bir şey var mı? Buyurun. Yok usta, bekliyoruz da hanımefendi ortada yok. Şşş bana bak, eklesin seni Selin. Kalma tek başına oralarda. Vallahi olur mu olur. Bizim kızların kafa bir gidip geliyor bu aralar. Dur dur, ben yakınlardayım zaten. Bir seni görüp uğurlayayım. Ya zahmet etme boşuna be. Olur mu kardeşim benim, ne zahmeti. Şş, bir şey ister misin, yollukta getireyim sana. İyi eğlendin ha. Vallahi iyi eğlendim. Hadi görüşürüz birazdan. Gara bir uğrayacağız. Tabii müdürüm uğrayalım. Garda nasıl olacak abi böyle milletin içinde? Siz bir haltı beceremediğiniz için böyle olacak. Ne yapalım? Hadi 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 hadi. Xesus, Aha, <laughs> nihayet ya. <laughs> Geldim işte aşk olsun. Daha vakit de var. Söylenmesene. İyi tamam. Engin de vuracaktı. İyi. Ben bir lavaboya kadar gidip geleceğim hemen. Aman bitmez sizin işiniz. Bitmez ıvır zıvır ya işiniz. Ya söylenme <laughs> söylenme. Çabuk. Tamam hadi çabuk. Ne işin var senin aslanım burada? Komiserim, sen de mi buradaydın? Ne oluyor? Yok, yok bir şey komiserim. Şş, bana bak. Ne oluyor? Mesut oraya mu? Mesut. Mesut. Ne oluyor burada? Ne oluyor? Abi, abi. 43 30 merkez. Mesut. Ay, gel ay, bir şey. Ay, Mesut. Abi ya. Nereye gitti? Gidin. Çekil ben onu gidin. Git. Gel buraya gel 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 gel. Kamera kayıtlarına bakın. Hadi çabuk. Sen karşıya geç. Kimse görmedi bir şey. Buraya bakın. Kimse görmedi bir <laughs> şey. Elli de elli de tüm birimlere. Pendik tren yanına acil ambulans. <laughs> acil. Benden buraya kadar. Mesut, hayır, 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 好、oh